Geçtiğimiz günlerde Kamu Hastaneleri Kurumu tarafından Marmaris Devlet Hastanesi Başhekimliği görevinden alınan Doktor Tolga Çakmak, basında çıkan görevden alınmasına yönelik haberlerle ilgili bir açıklama yaptı. Hakkında gerçeği yansıtmayan haberleri yayınlayan basın yayın kuruluşlarına avukat aracılığıyla tekziple göndereceğini bildiren Çakmak, 03.06.2008 tarihleriyle 29.08.2013 tarihleri arasında başhekimlik görevini ifa ettiği Marmaris Devlet Hastanesi başhekimliğinden alınma gerekçeleriyle ilgili basında çıkan haberlerin doğru olmadığını söyledi. Muğla Genel Sekreterliği'nin tebliğiyle hakkındaki usulsüzlük ve görevi kötüye kullanma sebebiyle görevden alındığı, görevden alınmasına sebep olan şikayetlerin 23 Haziran'da raporlu olmasına rağmen acil doktoru Ayşen Vural'a baskıyla nöbet tutturduğu, hastane bahçesini usulsüz bir şekilde bir otomotiv şirketine ve pastaneye kullandırdığı, hizmet alımı yöntemiyle radyoloji hizmeti veren bir firmaya iltimasta bulunduğu, bazı doktorları kötüleyerek hastaları özel hastaneye yönlendirerek menfaat sağladığı şeklindeki iddiaları yalanlayan Çakmak, görevden alınmamla ilgili olarak haberde belirtilen hususların hiçbiri gerçeği yansıtmamakta olup yalan haber niteliğindedir dedi. Başhekimlik görevini yaptığı süre içerisinde hakkında hiçbir hukuki ve idari disiplin cezası bulunmadığını ve siciline işlenmiş bir ceza olmadığının altını çizen Tolga Çakmak, Sağlık Bakanlığı Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu tarafından benim başhekimlik görevinden alınma nedenim çalışanların memnuniyetini zedelemek olarak gösterilmiştir dedi. Çakmak, en temel evrensel hukuk ilkelerini hiçe sayarak ismimin kamuoyuna ve topluma suçlu olarak ilan ve afişe eden mezkür haber yazı, Anayasa ve İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi ile teminat altına alınan evrensel nitelikli haklarıma, onur ve hassasiyetime ağır saldırı oluşturmaktadır. Sağlık Bakanlığı Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu tarafından benim başhekimlik görevinden alınma nedenim çalışanların memnuniyetini zedelemek olarak gösterilmiştir. Ekteki belgede de görüleceği gibi her ne kadar çalışan memnuniyetini zedelemek adı altında subjektif bir nedenle görevden alınsam da bakanlık tarafından yapılan çalışan memnuniyet anketleri sonucu Marmaris Devlet Hastanesi %59,7, 2013 yılı Mart 1. dönem çalışan memnuniyeti anketleri Marmaris Devlet Hastanesi sonucu %75,61'dir. Bakanlığın etkin verimlilik göstergesi adı altında incelediği memnuniyet katsayı standardı %75 ve üzeri olması yönündedir. Hastanemizde ne belirtildiği şekilde yolsuzluk yapılmış olup ne de raporlu bir doktor görev yapmaya zorlanmamıştır. Görev yaptığım süre boyunca hakkımda hiçbir hukuki ve idari disiplin cezası bulunmamaktadır. Sicilime işlenmiş herhangi bir cezada bulunmamaktadır.